Hatırlayacağınız gibi arkadaşlar, bir önceki örneğimizde 100'den 1'e doğru sayıları yan yana yazdırmıştık ve her sayı için 4 basamaklı bir yer ayırmıştık. Boş kalan yerlere de, yani sayının boş kalan basamaklarına da 0 yazdırmıştık. Bu sefer de yine 4 basamaklı bir yer ayıracağız sayımıza. Ama bu sefer 0 yazsın istemiyoruz. Ben kütüphaneleri ekledim yine arkadaşlar. Şimdi de yine integer türünde bir değişkene ihtiyacımız var. Buna da S diyelim bu sefer. For döngümüzü kuruyoruz arkadaşlar. S eşittir 100'den geriye doğru dedik. Yani 1'e kadar dedik. Bunun için S'nin başlangıç değeri, yani değişkenimizin başlangıç değeri 100 olacak arkadaşlar. S'yi birer birer azaltıyoruz. Şimdi de bunu printf ile ekrana yazdırıyoruz. Ne dedik arkadaşlar? Her sayı için 4 basamaklı bir yer ayıracağız dedik. Bir sayıya kaç basamaklı yer ayırmak istiyorsak D'den önce basamak sayısını yazıyoruz arkadaşlar. Virgül S dedim ve printf sonuna da noktalı virgülü koydum. Şimdi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her sayı için 4 basamaklı bir yer ayırdık bu programımızda.